Herhangi bir konuda bir şey yapınca onunla ilgili umut frekansı oluyor. İnadınızı bırakmanız lazım. İnadınızı yapabileceğiniz şeylerde inada çevirmeniz lazım. O yapsın, o versin. Ya boş ver ya, ver gitsin ya. Geçmemiz gerekiyor dediğimizde aslında eyleme geçmek, işte e, bir kursa gitmek ya da arabamızı değiştirmek, ev almak gibi algılanıyor ya, büyük bir şey eyleme geçmek. Eyleme geçmek, şu anda izinli olmak da eyleme geçmek. Yapacağın şeylere izin vermektir. Şimdi biz şurayı tekrar alalım istiyorum. Burada bir noktayız. Bunu bir şey yapmak diye yazalım. Bir şey yapmak. Ama bu bir şey yapmak, bakın adım attım. Bir şey yaptım. Bir şey yaptım. Bunu biraz küçültün bu bir şey yapmayı. Tamam mı? Yani biraz önce sabah söylediğim gibi de ne dedim ben? Çorbadaki o mesela tavuk kalmıştır bir gün önceden. O tavukları alıp çorba haline getirmek de yeni bir şey yap. Yeni bir şey yap. Bunu Level birin ilk dersinde vermiştik. Yeni bir şey yap. Ne bileyim, devamlı bu hırkayı giyiyorsan bu hırkayı giyme, yeni başka bir hırka giy. Yeni bir şey, yenilik. Mesela ben kendime nasıl yenilik yaptım? Mesela etek giydim. Hep pantolon giyiyordum. Etek giydim. Kendime kendi kadınlığımı hatırlatıyorum mesela şu an. Sen kadınsın. Sen de yaratım frekansı var. Sistem, Yüce Allah kadınları rahim tarafını ortaya çıkarmak için yarattı. Yani yaratan tarafını. Rahman tarafını niye ortaya çıkardı? Erkekleri e, varlığını sürdürebilmek için. Varlığını sürdürebilmek için. Ve her insana ne verdi? Hem varlığını sürdürebilmeyi hem de yaratıcı tarafını ortaya çıkarmayı. E, o zaman ne yapacağız biz? Bir şey yapacağız. Bir şey yapmak. Ve bu bir şey yapmak eğer rahim taraftan geliyorsa Rahman tarafta da bu bir şey yaptığımız şeyi sürdürebilir olma halinin ihtimalini hayat alanımıza alacağız. Sürdürebilir olma ihtimalini hayat alanımıza alacağız. Bu ne oluyor? Herhangi bir konuda bir şey yapınca onunla ilgili umut frekansı oluyor. Buna umut frekansı diyoruz. Tamam mı? Bu umut frekansını verdiğinizde burada yarattığınız şu nokta kuantum alanda tüm, bu şimdi o kadar büyük ki ya da hani sonsuz, sonsuz, sonsuz bile derken bana küçük geliyor, büyük derken bile küçük geliyor. Bu büyük kapıyı, bu sonsuz kapıyı açacaksınız. Ama biz ne yapıyoruz?
İşte bir şey yapıyoruz. Bir arkadaşınız mesela resim yaptı. O resimleri satmak için yurt dışına gitti. Ama orada istediği fiyatı alamadı ya. O istediği fiyatı alamadı ama vazgeçmedi. İstediği fiyatı alamadığı için o fiyata inmek bir alt frekansa inmekti. Ama kendi fiyatını da direterek umut frekansını çalıştırdı. Buradaki olasılıklar kapısının içine girdi ve ben bu kapıdan girebilirim dedi. Yani bu bir şeyi yaptı. Adıma attı. Frekansı açtı, ihtimallere girdi ve şimdi alanda ne yapması gerekiyor? Buradaki bu kuantum alandaki nöronun birleştiği diğer nörona izin vermesi gerekiyor. Aynı frekansta. Basit anlatmaya çalışıyorum. Anlamadığınız yeri bana sorun. Fakat şimdi bu bir nokta ya, bunun karşılığında da birleştiği eksi artı gibi düşünün. Dengeleyen diğer kutubu var. Dünyanın neresinde olursa olsun ya da evrenin neresinde olursa olsun. Ama biz burada bir nokta olduğumuzda hemen bunu aşağı frekansa çekecek negatif, eksi, inanç, duygu, düşünce protokollerini alana getirip buradaki eşleştiği diğer nokta yerine burada aşağıdaki bir noktaya düşürdüğümüzde olmuyor. Tabii mutsuz oluyorsun, hedefinden ayrılıyorsun ve e, şunu bak çok basit. Şebnem na- nasıl yaptı? Çok basit. Ben bunu düşündüysem, düşündüysem ve ben bunu isteme haline girdiysem demek ki sonsuz olasılıklar dünyasında kuantum olan alanda bu var. Var ki Allah bana düşündürdü. Var ki Allah benim adım atmam için düşüncesel frekansı alanıma yaydı. Ve ben var ki hani Allah herkesin dağına göre kar verir derler ya. Yani Allah insanı çekemeyeceği derdi vermez derler ya. Negatifte de böyle düşünün. Yani demek benim çekebileceğime inanıyor. Çözümün bende olduğuna inanıyor. Onun için bana bunu veriyor. Mesela hoca tarafımı bırakın, insan olarak konuşacağım. Altı kere kanseri yeniyorlar ya. Ne mucize yaratırlar ya. Altı kere kanser yaratıyorlar. Altı kere de kanser yeniyorlar. Çok olağanüstü buluyorum ben bunu. Çok olağanüstü buluyorum ama o altı kere kanser olup altı kere kanser yenmesini yani başka bir konuda başarıya çevirseydi daha iyi değil miydi? Ne bileyim bir marka yaratsaydı, bir sanatçı olsaydı, müzik yaratsaydı da o müzikle biz mutluluk frekansına girseydik. Onun için ben sanatçıları çok severim. Kişilere ruhsal şifayı verir sanatçılar. O resimler kişilere ruhsal şifayı verir. O müzik insanlara ruhsal tarafını verir.
Ama biz ne yapıyoruz? Yarattığımız bu noktayı sistemde belirlediğimiz, düşündüğümüz şeyin bile varlığını inkar ediyoruz. Ben bu yoldan vazgeçmeme sebebim, Allah beni bu yola soktu. Ben eğer bu yoldan vazgeçersem, öğreneyim ya da öğrenmeyeyim, bileyim ya da bilmeyeyim, geçersem Allah'tan vazgeçmiş olurum diye yoluma devam ettim, biliyor musunuz? Allah korkusuyla yaptım bunu. Benim tek bir Allah korkum var. O korku da şu, Allah korkumu pozitife kullandım. Bir yolda yürürken orada benim vazgeçtiğimi görürse ya üzülürse dedim. Ya burada benim bu misyonumsa, bu benim yolumsa, bu benim imzamsa ve ben vazgeçtiğimde o bana kırılırsa dedim. Ben ona kırılırsam, ben ona üzülürsem demedim. Bana bunu hissettirdiyse ve ben yapmıyorsam onun canını sıkarsam dedim. Ben korkumu burada koydum. Ben inadımı işte bir şeyleri öğrenmeye koydum. E, kuantum alanda bir şeyleri bulmaya koydum. Bilgiye koydum inadımı. Herkes kendindeki negatifleri bulacak. Vardır hepinizin eksi yönünü. Tembellikten bahsetti. Mesela benim eksi yönüm tembellikse hangi konularda tembel olduğuna bakacak. Hangi konuda tembel olmadı? Mesela yemek yapma konusunda tembel değildir. O zaman yemek yaparken dinleyecek o videoyu. O zaman yemek yaparken dinleyecek. Mesela dua okuyamıyordur. E, duasını yemek yaparken dinleyecek. O tembelliği nerede yapmıyorsa tembel olmadığı yerlerde tembel olduğu şeyleri eşitleyecek, öyle yapacak o zaman kişi. Ama bunu başkasından bekleyemezsiniz. Kendi elinizden kendiniz tutacaksınız. Çünkü biz size şamanik kuantum eğitiminde bir video göstereceğiz. Çok basit bir video. Umarım da görmüşsünüzdür. Görmeyenleriniz de vardır. Ee, o videoyu gördüğünüzde şöyle diyeceksiniz. Ya ben kimseye dokunmuyor muyum? Evet, biz sarıldığımızda aslında kendimize sarılıyoruz. Kimseye sarılmıyoruz. Bunun bilimsel kanıtladığımız bir videoyu paylaşacağız. Gerçekten hiçbir nöron karşı tarafa sarılmıyor. Aslında kendine sarılıyor. E ben o zaman birine sarıldığımda eğer kendime sarılıyorsam, o birine sarıldığımda orada alışverişe giriyorsam ve aslında her alışverişe girdiğim şey onunla ilgili değilse, kendimle ilgiliyse o zaman ben kendimi bugüne kadar çok küfür ettim, çok arkasından konuştum, çok yanlış yaptım, çok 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 çok.
Ve bu aslında nefesinden beni yaratan Allah'la ilgiliyse, yani ben bütün her şeyi Allah'a yaptım. Aynen de böyle yapın. İşte orada da Allah korkusunu kullanın. Oradaki Allah korkusuyla da kendinizi terbiye edin. Ya şu anda ben her şeyi Allah'a yapıyorsam, o zaman ben bu Allah korkumu çalışmakla düzeltebilirim. Bu Allah korkumu yapmakla, olmakla değiştirebilirim, değil mi? Allah'tan korkun ama sizi yakacak, yok edecek, cezalandıracak diye korkmayın. Allah'la işbirliği yapın. Ben Allah'la işbirliği yaptım. Bu benim Allah'la işbirliğim. Ve öylelikle alanım açıldı. Öylelikle sizleri tanıdım. İnadınızı bırakmanız lazım. İnadınızı yapabileceğiniz şeylerde inada çevirmeniz lazım. Korkunuzu üstüne giderek, orada kendinize vereceğiniz zararı görerek o korkunuzdan vazgeçmeniz lazım. Korkunun içindeki kudreti görmeniz gerekiyor. Sizi sevgiye çeviriyor. Şimdi bak, hiçbir şey yapmadı. Bunları dinledi ve pıtır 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 alan çözülecek. İlla şunu bekliyoruz. İlla orada bir hareket bekliyoruz. Ama öldüğümüzde onların hiçbirini görmeyeceğiz. Çünkü biz sadece bilinciz. Bilinç. Yani şu kafanızdaki Allah'ları bir yazın bakalım nasılmış Allah. Her yerdeyse yine onu nasıl bir şekle sokuyorsunuz? Şekle sokmuyorum dediğinde şekle soktuğun için ne bileyim işte hala ensemdeki ağır. İşte Allah burada ensende. Ensende. Allah senin ee, ne olmuyorsa orada. Hayatında ne olmuyorsa senin Allah'ın orada. Resimlerin mi satılmıyor? Sen resimleri sattırmıyorsun. İşte orada Allah'ı negatif düşünüyorsun ve Allah'ı oraya küçücük minnacık şekle sokuyorsun, oldurmuyorsun. Umarım anlamışsınızdır. Çünkü gerçekten olmak zorundasınız. Sizin olmanızı bekliyor. Sizden hayatlarınızda oldurmak istediklerinizi oldurmanızı bekliyor Allah. Ayrıca da çok önemli bir şey var. Kolektif tekamül edeceğiz. Şu anda dünyamızın kolektif bilinçteki tekamülü başladı. Biz olmadığımız için sistemde her şey tekamül ettiği için dünya tekamül ediyor. Ve sen bana ne bana ne olmayacağım dersen, bilmiyorum artık orada vecit katında bekler misin? Stadyumda mı beklersin? Başka bir alt boyuta inip orada mı beklersin? Yoksa bu, yoksa bu dünyanın ve dünyanın içindeki sekiz milyar insanın olmasını mı beklersin bilemem. Ama burada oyun alanı var ve çok eğlenceli. Burada olmamaya çalışıyoruz. Yani ha bu beni aramadı, o arasın. Ya ara gitsin ya. O da can. Senin gibi sen de cansın, o da can. O yapsın, o versin. Ya boş ver ya, ver gitsin ya.
Ver gitsin, ne olacak? Yap gitsin yani, ne olacak? Sen ol, o olmasın. O da o onu demiş, gülüyorum geçiyor mu o onu demişleri? Aman desin diyorum ya. Demek ki yine bana para gelecek diyorum. Desinler ya, size para gelsin. Sistem diyor ki senin için yapılan her yanlışta oradan alırım, sana veririm. E sizler karmaya inanıyorsunuz, sizler hakikat terazisine inanıyorsunuz. Sizler ilahi adalete inanan insanlarsınız. Siz vermeyin hesabı. Sistem hesap alıyor zaten. Sistem şu anda dünyada başladı. Sistem aldı idareyi. Ben onları olmadı, o zaman biz olduralım dedi. Toparlanın.